Karanlık gecede kara sudan zapt suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendüreki ağıdı Cüdi, Avar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında. Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde. Can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Burgun yedik seher rüzgarında Hürmet türküleriyle Selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle Toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında Şehadetime destur verilirken tekbir ilahi ki bayrağındaki iman, yıldız yüceliğinde vatan yolası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim şavşatı, karsı, seninle inerim din gölden vana, muştan el ederim Adıyaman'a. Ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken, Çeleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, Eğer, eğer toprağını açmış ise bağrını, Damla, damla düşüyorsa toprağa kan, Bayraklara sarılıyorsa tabutlar, Analar, Analar ağlıyorsa, yigit erlerinin ardı sıra. Gelinler, gelinler yas tutuyorsa, yigit erlerinin ardından. Ki Türk devleti öksüz kalacak teyegel, koyver Şahin misali saldırsın. İbrahim'in delilerini Mehmet cesine, çakal pürüsüne. gökte kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun.